Sen karakterleri göstereceğim size. Hangi karakter daha güzelse bekliyorum yani. Bonita. Card. Öldürsem video biter diye bir başlık yapmıştım ona. Onu izlemişsinizdir umarım. Bu Jesse oluyor. Gözlerine güzel parladı. Tatlış. Brock'a bakalım. Güzel. Dynamike'a bakalım. İyi. Sağlanmayı biraz bırakmalı. Bull. Bu bu. Tick. Ben de olan karakterleri göstereyim. Ondan sonra size göstermeyeceğim. Aa, nasıl da açıldı. Tekrardan bakalım. Oo, ben de sekiz bit var mıymış? Varmış. Ben de bilmiyorum. Yok zannediyorum ya. Bir de daha açıyorum ya. Verpimo'ydu. Barley yazmak gibi. Büyüleyici Barley. Büyücü Barley. Siz en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Yoruma hiç yazmıyorsunuz. Gıcık oldum ben size şu anda. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu gelemiyor çünkü Minecraft'ım yok. Bu arada ben olsa yapamadım, özür dilerim. Hı. Rosa'nın hareketi çok saçma. Takıyor ve geri çıkartıyor şapkasına bakın. Dikkatlice bakarsanız her şeyi anlarsınız. Anladınız mı? Evet. Kelly. Güzel mi? Hayır. Jackie. Jackie. Astrid işte. Piper çok tatlı yine. Sanki biraz değişik. Hmm, yok aynılar. Kafa gitti. Dur tekrardan bakacağım. Yani ben sizi motivasyon etmeye çalışıyorum. Sinirleriniz bozuldu bir video izleyin ha. Hmm. Pembe. Edgar. Bak hem bu karakteri seviyorum hem başkasını hemen söyleyin. Hangi karakteri sevdiğini merak ettiniz mi? Ona göre. Arkadaşlar spor demişten çok güzel dönüyordu ya. Şimdi şeyini hiç sevmedim. Hey kurucular, ne yaptınız siz sportumuza? Emzi size gösterelim. Emzi sen var mı aranızda ya? O fotoğraf falan çekiniyor. Frank Frank. Ya sen küfür ediyormuş gibi değil mi? Bakalım bir. Küfür etmiyormuş, tamam. Parmaklarını kaldırıyor sadece. Ama değişebilir <laughs> parmaklarını kaldırma. Bir saniye. Hmm. Şu anda bir sıkıntı var zannettim. Bibi. Seven var mı? Sakızı güzel çıkardı. Bir de.
İyi. Menüye baktığımızda arkadaşlar görüyoruz. Yine ikizini görüyoruz. Allah ikizini niye var bilmiyorum. Mortis. Mortis aynı kime benziyor biliyor musun arkadaşlar? Şu an bir videoyu Emin izlememesi gerekiyor. Yani onu benziyor. Neyse. Çaktırmayalım. Ondan gelmemişti benim. Tara'ya diyelim. <laughs> Şu an Tara'ya bakıyoruz. İki tane gözü var. Kime benziyor derseniz. E şimdi Genie'de. Genie neden değiştirmişler hareketini ya? Bunun hareketi mister P'nin kaybedişi gibi değil mi? Kaybetmesini diyorum. Onu anlayanlar vardı bana en azından. Max'i seven var mı? Ben seviyorum ya. mister P önceden seviyordum. Şimdi artık bıraktım onu. Adı Byron. Çizmeyi çok istiyorum da. Diyormuşsun. Bakalım şimdi arkasını falan döndürelim Byron'un. Byron'u gördüğünüz gibi size tanıtayım. Elinde bir tane sopa var. Yeni gelen karakterleri tanıtan ben. <laughs> Tanıtır, tanıtırken ben üç tane yüzük var. Üç, par iki, üç parmağında. Evet. Üç tane parmağı var sadece. Evet, gördüğünüz gibi. Tabii ki bu şaka bir yana diyelim. İki, iki elinde üç tane yüzük var. Solda bir tane bir yüzük yeşil. Sağda da mavili. Ha, şurada da varmış. İki elinde iki tane yüzük var. Bir mavi bir yeşil, anlamını ne bilmiyorum. Yine bir tane sopa var. Şurasında bir şey var bu arada. Ha, kral, kral olmayı çok seviyor herhalde. Bunu gördüğünüz gibi. <laughs> Bir saniye, bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu şey yaparken önden bakınca çok tatlı birisine benziyor. Arkaya döndürdüğünüzde mesela yandan baktığınızda çok sinirli birisine benzemiyor mu ya? Önden de sinirli gözük. Önde sanki üzgün. Kenardan çok kızgın gibisi. Hissettirmiyor mu ya?